Merhabalar. Polinomlarla ilgili M E B'in kitabı sayfa yüz altmış birdeki sıra sizde ikiyi çözeceğiz. Sıra sizde ikideki soruda ne diyor okuyalım bir. Bir tane P X polinomu var. Bunun diyor sabit terimi on bir. Katsayılar toplamı üçtür diyor. Buna göre M değeri kaçtır diye sorguluyor bize. Evet, sabit terim sorulduğu zaman x yerine ne yazıyoruz her zaman? sıfır yazıyoruz. X yerine sıfır yazdığımızda, bakın şurada yazıyoruz tabii ki, P beş. Sabit terimi kaçmış? on bir not ettim. Q X polinomunun katsayılar toplamı, katsayılar toplamı sorulduğu zaman x'e bir yazıyorduk. Bu durumda Q bir, evet, katsayılar toplamı da üç diye veriliyor. Bizden istediği M değeri. Şimdi dikkatlice baktığımızda P beş olması için x'e ne yazmam lazım? iki yazmam lazım. Bütün x gördüğüm yerlere iki yazdığımda P iki çarpı iki eksi artı bir eksi Q iki yazıyoruz. Dikkat edin. ikinin karesi eksi üç M çarpı iki eksi iki. Buradan ne gelecek? P beş gelecek. Eksi buradan Q bir geliyor. Buradan da iki M eksi iki. P beşimiz on bir, Q birimiz üç eşittir iki M eksi iki. Buradan on birden üç çıktı sekiz eşittir iki M eksi iki. Biraz düzenlediğimiz zaman iki M eşittir. Eksi iki sağ attığımız zaman artı iki olacak. sekiz artı iki, iki M eşittir on. M bu durumda beş gelecek diyoruz. Evet, sıra sizde iki bu şekildeydi. Sıra sizde üçe bir bakalım. Evet, yukarıdaymış o da. Dikkatlice okuyalım. Ee, P X sabit polinom, Q X sıfır polinomu olmak üzere. Şimdi sabit polinom ise P X eşittir e, C gibi bir sayıya eşittir sabit polinom. Q X sıfır olduğuna göre Q X de sıfırdır. Bulduğumuz değerleri yerine yazacağız. Bu durumda burası C gelecek. Burası sıfır gelecek. Artı on sekiz eşittir. Bu ifade C geliyor. Bu ifade yine sıfır geliyor. Artı üç tane C eksi sıfır. Evet. Bu durumda burası on sekiz eşittir üç C. C buradan altı geliyor. Benden kimi istiyor? P X polinomunu istiyor. P X polinomu C idi. Bu durumda P X eşittir altı değerini buluruz. Evet. İki tane sıra sizde sorusu vardı. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın.